Pallavi? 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 İyi misin?
İyi misin yenge?
Ne oldu kızım? İyisin değil mi? He? Konuş.
Evet anne, ben iyiyim ama ne oldu?
Ben de sana onu soruyorum Pallavi. Ne oldu da birden bayılıverdin?
Nereden bileyim? Konuşuyorduk ve sonra o birden...
Kızıma ne dedin de böyle birden bayılmasına sebep oldun? Anladım. Ona sorular sordun değil mi? Mağaza ile ilgili onu sıkıştırdın.
Anne, babama kızma. Bu baba kız arasında bir mesele. Lütfen siz karışmayın.
Ama yenge ne oldu da bayıldın?
Ben iyiyim, lütfen merak etmeyin. Sabahtan beri bir şey yemedim. Sonra da dışarı çıkıp güneşin altında gezdim. Susuz kalmış olmalıyım. Siz hiç merak etmeyin. Şimdi ben bir şeyler yer ve kendime gelirim. Bir şeyim yok.
Hayır, iyi falan değilsin, tamam mı? Şimdi hemen Nikil'le birlikte doktora gideceksin.
Aa, evet, yengem doğru söylüyor. Bayılmanın arkasında pek çok sebep olabilir.
Tamam yenge, hadi gel gidelim.
Israr etmeyin. Kınayı bırakıp doktora nasıl gideyim? Hayır olmaz. Hadi aşağıya inelim. Bu akşam erken uyurum. Uykumu alınca hiçbir şeyim kalmaz. Lütfen endişelenmeyin hadi.
Hayır. Pallavi, bunu yapmayacağız, tamam mı? Şimdi Nikil'le birlikte doktora gideceksin. Yoksa en güçlü silahımı kullanmak zorunda kalırım.
Sözlerini mi anne?
Hmm. Her annenin en büyük silahı budur, tamam mı?
Tamam anne. Dediğini yapacağım.
Hmm.
Zaten bitirmem gereken bir iş vardı. Gel Nikil, hadi acele edelim.
Hadi. Yenge, motorun anahtarını alıp geliyorum. Bekle beni.
Tamam.
Bekle.
Bu kibirli adam kendini ne sanıyor? Benim evimde benim konuklarıma yemek dağıtıyor. Ona dersini vermem gerek. Hem de hemen şimdi.
Biliyorsun değil mi anne? Raghav bunu seni etkilemek için yapıyor.
Evet, biliyorum. Bırak yapsın. Bu iyi bir şey. İnsanlara yemek dağıtıyor. Normalde tek yaptığı sorun çıkarmak, sinirlenmek ve parayı düşünmek. Tek bildiği bunlar.
Ama söylesene kızım. Burada ne işi var bunun?
Pallavi'nin mağazasını satın aldı. O yüzden davet etmişlerdir.
Baksana nasıl da zayıflamış. Yüzüne bir bak. Küçücük kalmış.
Bir şey yemiyor anne. Bunu Ferhat söyledi. Sadece protein karışımı içiyormuş. Onu besleyecek kimsesi yok ki. Canı ne isterse sadece onu yiyor.
Acaba Kirti ile annem hakkımda ne konuştu? Ne olursa olsun en azından hakkımda konuştular. Bu kadarı bile bana yeter.
Hey teyze, neden kına yaktırmadınız? Hadi benimle gelin, güzel bir desen çizelim.
E, hayır kızım, ben kına yakmayı sevmem.
Anne, hadi yaktır. Baksana, ben de yaktırdım.
Çok güzel olmamış mı?
Ha, hayır kızım ben... E,
Anne, kaç yıldır hiç kına yaktırmadın. Bugün yaktır hadi. Anne, hadi. Amrita, hadi gidelim. Gel hadi anne, hadi.
aa, hayır kızım, hayır, zorlamayın.
Sebze türlüsü bitti. Lütfen kabı doldurun. Onu alayım. Hı.
Bayım, bir tane alayım mı?
Buyurun.
Ne yaptığını sanıyorsun?
Yemek dağıtıyorum, görmüyor musun? Yiyeceksen herkes gibi sıraya girmen gerekiyor.
Burası benim evim. Bu da Mansi'nin kınası. Bir yemek dağıtacaksa o ben olacağım, anladın mı?
Yeter ama. Seninle niye konuşuyorum ki? Ne terbiye bilirsin, ne görgü. Canının istediğini yaparsın, değil mi?
Bayım, karşınızdaki suratım ayna değil. Kendinizle konuşur gibi konuşmazsanız sevinirim. Ve istediğini yapmak senin adetin. Bir mağazama geliyorsun, bir evime. Davet edilmediğin yere gelmeyi huy edinmişsin.
Davet bana mı diyorsun? Bu ne demek biliyor musun sen ha? Tabii ki hayır. Hem ayrıca hafıza kaybı falan mı yaşıyorsun? Gelinin annesi beni özel olarak davet etti. Anladın mı?
Tamam o zaman, git misafir gibi davran. Yemek ye, meyve suyu iç. Bunları yapmana hiç gerek yok.
Ne yapıp yapmayacağımı senden mi öğreneceğim?
Evet, burası benim evim.
Ben Raghav Rao. Ben ne yapmak istersem onu yaparım. Anladın mı ha? Sarıcı kız.
Benim adım Pallavi, kibirli.
Kibirli olduğumu mu düşünüyorsun?
Evet bak.
Bu da kanıtı. İnternete adını yazınca çıkan fotoğraflar. Hepsinde çok kibirlisin.
Bayım, lütfen konuşmanıza sonra devam edin. Ayaklarım buz kesti. Bir tane verin de gideyim.
Siz buyurun bayım. Onu aldırmayın, o deli.
Ben, ben mi deliyim?
Evet delisin.
O zaman sen, sen çatlaksın. Bayım, biliyor musunuz bu adam sebepsiz yere sokak ortasında insanları dövüyor. Bazen çalışan kamyonların önüne atıyor. Bazen de adamların ins...
Hey! Seni hiç kaçırmadım.
Bakın bakın dediğimi kabul etti. Bakın size diyorum çok yakında bu yüzden haberlere çıkacak.
Dediklerinin benim için bir önemi yok. Senin için var mı? Var mı? Hayır değil mi?
Hayır.
Ve sen çekil yolumdan. İnsanlar bekliyor. Şunu dağıtmam gerek.
Asıl siz durun.
Durun.
Hadi çekil.
Tamam, tamam. Tatlılarınız sizin olsun. Ben başka yerde yerim. Hı.
Bak senin yüzünden.
Senin...
Yenge, gidelim. Doktorla konuştum. Şu an bizi bekliyor.
Tamam geliyorum.
Doktor mu? Ha bu çok normal. Raghav Rao'yu görenin doktora gitmesi gerekir değil mi?
Sen sus ve yemek dağıtmayı bu kadar sevdiysen sonrasında bulaşığı da yıka, tamam mı?
Bulaşık yıkamam. Ama eşyalarını toplamana yardım ederim. Hatırlasana. Sadece yirmi altı günün kaldı.
Bunu ancak rüyanda görürsün Raghav Rao. Çünkü ben bir yere gitmiyorum. Mağazam da öyle. Deshmukh Sari mağazası büyüyerek işlerine devam edecek.
Ben hemen dönerim.
Nikil, yapman gereken bir iş var. Çok acil.
Tamam, yirmi dakikaya gelirim. Yenge, arayan kişi patronumdu. Acil bir iş çıktığını söyledi. Doktorla kendin görüşür müsün lütfen?
E, tamam olur Nikil. Ama bu nasıl bir iş? Ne zaman isterlerse seni arıyorlar.
Yenge, bugünlerde bütün işler böyle. Patronlar sadece yapılması gereken işleri düşünüyorlar. Çalışanları nerede ne yapıyor bunu hiç düşünmüyorlar. Ben, ben gideyim mi yenge?
E, tamam ama dinle. Sorumluluk almaya ve bağımsız olmaya çalışıyorsun, tamam. Ama bunu yaparken derslerini ihmal etme. İş konusunda çok fazla endişelenme, ben varım. Ben her şeyle ilgilenirim.
Pallavi, uzun zamandır mağazanın ettiği zararı ailenden saklıyorsun. Sence de artık Bay Vijay'e gerçekleri söylemen gerekmiyor mu?
Hayır Kirti, söyleyemem. Benim yerine getirmem gereken sorumlulukları babama yükleyemem. Ne bakıyorsun? Gitsene.
Şapşal. Hadi git, geç kalacaksın. Merak etme, anneme beni bıraktığını söylemem. Git.
Teşekkür ederim.
Bayan Pallavi Deshmukh, buyurun.
Affedersiniz. Şuradaki defterin deseni çok güzelmiş. Fotoğrafını çekebilir miyim?
Neden?
Çarşıda sarı mağazam var da yeni desenler için eşsiz tasarımlar arıyorum.
Tamam, çekebilirsiniz.
Sağ olun.
Kirti? Kirti de nereye gitti? Kirti!
Bayan, tatlı alın.
Bu benim en sevdiğim tatlı. Ama şu anda yiyemem. Ellerime yeni kına yaktırdım. Ama birazdan kızım gelecek. O gelince bana yedirir. Hı?
Dur. Bekleme. Ben yedireyim.
Bekle.
Sinirimi yemekten çıkarmak hiç doğru olmaz, değil mi? Yemeğe hakaret olur. Bana tatlı yedirebilirsin.
Abi, erkeklere özel kutlama için siparişlerimiz sonunda geldi. Nereye koyayım? Abi, yarın tüm yorgunluğumuzu atacağız, değil mi? Abi?
Şuna bak.
He?
Evimizde aileden biri gibi geziyor. Yemek dağıtıyor, konukları besliyor. Bunu yapamaz. Ona gitmesini söyle.
Abi, o mağazamızın sahibi. Onu nasıl evimizden kovabilirim? Sakin ol abi. Birazdan sıkılıp kendiliğinden gidecektir. Ben gidip bunu saklayayım, tamam mı?
Raça, Pallavi'nin eline Raghav Rao'nun harflerini yazdığın gibi benim elime de Milind'in adının ilk harfini yaz, olur mu? Git. İşim bu kadardır Raça. Vay canına, Soluçana, zamanlaman gerçekten harika.
Aa, amca ne zaman geldin? Seni fark etmediğim için üzgünüm.
Önemli değil. Bu senin hayalin. Ve insan hayallere daldığında gözü dünyayı görmez.
Yıllardır hayalim bu. Alışveriş merkezinin inşaatı başladı. Yakında tamamlanacaktır. Orası açıldığında bir mağazada ben kiralayacağım. Koca koca markaların yanında bizim mağazamızda olacak. Hatta dünyaya açılmak için bile planlarımı yaptım. Bir dakika.
Şuna bak, bu tasarımı bugün gördüm amca. Güzel değil mi? Bu deseni sarilerimizin uçlarına bastıracağım. Hatta el işiyle boyatacağım. Hayır hayır, makine baskısı daha iyi olur. Bay Canak'ın makine baskıları çok güzel oluyor. Göreceksin, bu tasarıma herkes bayılacak.
İşte şimdi benim Pallavim gibi konuştun. İçindeki kaplan nereye gitti merak ediyordum. Her zaman böyle mutlu ol ve çok çalışmaktan vazgeçme. Tanrı her duanı, her dileğini kabul edecek.
Teşekkür ederim. Umarım bu yirmi altı gün çabuk geçer. Sonra her şey yoluna girecek.
Hatırlasana, sadece yirmi altı günün kaldı.
yirmi altı gün mü? Bir sorun mu var?
Aa, hayır hayır, bir sorun yok amca. Neyse boş ver. Söylesene sen neden geldin?
Doğru ya. Yengenin Aliye Bat'ın şarkısında dans etmeye kararlı olduğunu söylemeye gelmiştim Pallavi. Eğer bunu yaparsa bilirsin Aliye Bat bunu duyarsa şarkılarına hakaretten kesin bizi dava edecektir. Gülme hadi, gel bana yardım et.
Tamam.
Hadi.
Patron, getirdim. Her markadan ve her tarzda. Geleneksel kıyafet. Tam istediğin gibi. Ama patron, anlamadığım bir şey var. Bunları neden istedin? Nereye gideceksin?
Deşmukların evine, kutlamalarına katılacağım bu yüzden.
Patron, Pallavi'nin evine gitmeyi çok seviyorsun. Hep oraya gitmek için bir bahane buluyorsun bence.
Kes artık. O sarıcı kızla ve onun eviyle ilgilenmiyorum. Oraya annem için gidiyorum. Bugün yıllar sonra annem ellerimden tatlı yedi. O zamandan beri ne elimi yıkadım ne başka bir şeye dokundum. Annem beni kutlamada gördüğüne çok sevinmiş gibiydi. Bu yüzden tekrar gideceğim ve bu kez onun en sevdiği şeyleri, geleneksel kıyafetleri giyeceğim. Küçükken annem bana hep bunlardan giydirmek isterdi. Bana çok yakıştığını söylerdi. Her neyse. Göster bakayım ne getirdin. Hadi çıkar şunu.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Hey!
Aferin.
Kutlama başlamak üzere ve siz hala prova yapıyorsunuz. Hazırlanmayacak mısınız?
Sadece on dakika hemen hazırlanacağız Pallavi. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, evet.
Alo, evet beyim. Aynı şey mi? Sebzeyi, maydanozu bedavaya veriyor. İnternetten ödeyince restoranlar bile çeşitli kuponlar veriyor. beş yüz metre ipek aldım. elli metre ip vermiyor musun? Tamam. Lütfen bütün ayarlamaları yap. Tamam tamam, kapatıyorum.
Palu, nerelerdeydin?
Hı.
Ne zamandır seni arıyorum kızım.
E,
Neyse, nasıl hissediyorsun? Doktor ne dedi?
İyiyim anne. Doktor mide enfeksiyonu dedi. Bayılmamın tek sebebi buymuş.
Mide enfeksiyonu değil. Senin hastalığın iş bağımlılığı kızım. Gece gündüz iş iş iş. Kendini bu kadar yormamalısın kızım, tamam mı? Yoksa yine düşüp bayılırsın.
Öyle bir şey olmaz anne.
Bu ne?
Ne? E, ne ne?
Bu, bu ne?
Aa, anne ben...
Benimle gel.
Nereye?
Gel. Hmm, al şu sirkeyi.
Anne, zerdeçal, sirke, sıcak ve soğuk su.
Hmm.
Bunlarla ne yapacağız?
Ne? Bunlarla ne yapılır bilmiyor musun?
Biz bunları sarı boyamak için kullanıyoruz.
Evet. Eskiden mağazadaki tüm sarıları sen boyardın. Şimdi benim için bu sarıyı boya. Hı? Önce ne yapman gerek?
Tamam. Önce sıcak suya zerdeçal koyuyorum.
Hı?
İşte sarin güzelce boyandı. Şimdi ne yapayım? Ne istersin?
Başka bir şey yapmana gerek yok. Çünkü ben amacıma ulaştım. Bak gitti. <laughs> Şimdi baban da sana bir şey diyemez.
Anne bana bunu neden söylemedin ki? Onun benim için bir önemi yoktu. Ve böyle şeyler babamla olan ilişkimi etkileyemez. Çünkü bizim bağımız güçsüz bir bağ değil. Sen beni ne kadar iyi anlıyorsan, inan babam da o kadar iyi anlıyor. Ben biliyorum.
Hmm.
Ben onun gururu, onun onuruyum. Pallavisiyim. Tamam mı?
Tamam majesteleri, tamam tamam. <laughs>
Pallavi yenge, Mansi ablam seni çağırıyor.
O da ne demek?
Evet, Rahul'un ailesi bize meydan okudu Pallavi. Güney Hindistan ailesine karşı Kuzey Hindistan ailesi. Ve ben ne olursa olsun kazanmak istiyorum. Ama nasıl?
Endişelenme abla, ben buradayım. Hayatım boyunca yalnızca bu an için dans dersleri aldım, öyle değil mi? Görürsün, öyle güzel dans edeceğim ki kimse karşıma bile çıkamayacak.
Amrita, gel kızım.
Ne oldu baba?
Sen yeni müziklerle dans edebiliyorsun. Ama Pallavi geleneksel danslarda çok daha iyi. Yani bizi temsil eden kişi o olacak.
Karar verildi. O zaman bugün meydan okumaya Pallavi çıkacak.
O zaman kesin kazanacağız. Çünkü onlardan kimse klasik dansı bilmez.
Onların tarafından değil ama bilen biri var. Eğer o da meydan okumaya katılırsa mücadele çetin olacak.
Seni kazanmaya geliyorum anne. Seni eve geri getireceğim. Geliyorum.
Hadi acele et Pallavi, çok işin var. İşlerinin arasında eğlenmeyi de unutmayacaksın. Mansi'nin dans gecesinde herkes çok eğlenecek. Babam bile biraz dans edecektir. Alo? Abi neredesin? Hala gelmedin. Dans gecesine geç kalmayacağımızı söylemiştin. Gelmeyecek misin? Neden? Ne? Ne demek öldü?
Özel numara mı? Alo. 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 Bu ne saçmalık böyle? Kim bu özel numaradan arayan? Alo.
Seni öldürmek istiyorum. Seni öldüreceğim.
Eminim kızım biridir. Bana ulaşmak için oyun oynuyor.
Affedersiniz bayım.
Sen kimsin?
Bayım, size gönderilen bir paket vardı da.
Reddy. Gel şu paketi al hemen. Paketi de mi ben alacağım?
Amrita, çekil de hazırlanayım. Konuklar birazdan gelmeye başlar. Onları karşılamam gerekiyor.
Anne, hayatım mahvolmak üzere ama sen konukları mı düşünüyorsun?
Nasıl yani?
Nişanda, duada, kınada Raghav bana bir kez bile bakmadı anne. Bu gece son şansım. Onu etkilemem gerekiyor. Raghav bana bu gecede aşık olmazsa yaptığım bütün planlar suya düşecek. Bu yüzden çekilemem anne. Hazırlanmalıyım. Anne lütfen.
Çekil. Senin neyin var? Çok üzgün görünüyorsun. Mansi'nin dans gecesi var, cenaze değil.
Anne büyütme lütfen. O babamın normal yüzü. Yaşlılıktan öyle sarkıyor. <laughs>
Milind abi,
Efendim?
biletlerini getirdim.
Ama burada üç tane var. Ben dört istemiştim.
Uçaklarda hiç yer yok. Trenler de aynı şekilde. Sadece bu üç otobüs biletini bulabildim.
Tamam, sağ ol. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Milind, Harish buraya niye geldi? Seyahat acentası falan mı açtı? Hadi git hemen hazırlan. Rahul'un ailesi gelmek üzere.
Kimse gelmiyor Soluçan'a.
Ne demek istiyorsun?
Kimse gelmiyor. Mansi'nin düğünü olmayacak.
Sebebi her neyse iyi ki burada. Belki biraz aile kültürü öğrenir.
Hayatımda bir sürü zıtlık var. En sevdiğim kadını görmek için en nefret ettiğim kadının evine gidiyorum. Bu nasıl bir ironi ha? Anne, kader bana garip oyunlar oynuyor. Her neyse, enerjimi sarıcı kızı düşünerek harcamayacağım. Şu an anneme ve kardeşime odaklanmalıyım. Onları eve geri getirmeye çalışacağım. Onu etkileyebilmek için annemin en sevdiği kıyafeti giydim. Geleneksel Hint giysisi. Seni seviyorum anne.
Sen delirdin mi Milind? Bu nasıl olabilir?
Bu her zaman olan bir şey Soluçan'a. Eğer aileden biri ölürse evlilik gerçekleşemez.
Ama onların ailesinden biri öldü, bizim ailemizden değil. Bu bizi neden ilgilendiriyor?
Annem haklı baba. Küçücük bir meseleyi neden büyütüyorsun?
Sen konuşma. Sana fikrini soran oldu mu? Yengem Şarda'nın annesi öldü. Sen onları ailen olarak görmüyor olabilirsin ama ben görüyorum. Bu yüzden yas süreci bitene kadar evliliği erteliyoruz. Bayan Aşi ile çoktan konuştum ve o da benimle düğünü on üç gün ertelemenin en doğrusu olacağında hemfikir.
Sen kendini ne sanıyorsun? Bu kararı nasıl yalnız verebilirsin? Bana sormaya gerek bile duymadın mı? Abini bu kadar çok düşünmenden bıktım. Ne yapıyorsan aklında abin, yengen Pallavi, abin, yengen Pallavi. Karını düşünmüyorsun. Sanki abinin kölesi gibi davranıyorsun. Onlar için Mansi'nin düğününü nasıl erteleyebilirsin?
Mansi benim de kızım Soluçan'a.
Bana köle gibi davranan sen olmana rağmen ses çıkarmıyorum. Herkes bana pısırık diyor ama sesimi çıkarmıyorum. Her kutlamada, her özel günde ailemin onuruna saygısızlık ediyorsun, sesimi çıkarmıyorum. Çünkü sen aile ne demektir anlamıyorsun ama ben anlıyorum. Ve kızlarıma da bunun, bunun ne demek olduğunu öğretmek istiyorum. Soluçana, bunları anlayabiliyor musun? Onları iyi yetiştirmek istiyorum. Evde böylesine bir acı yaşanıyorken görmezden gelip kutlama yapılmaz. Bu yüzden Mansi'nin düğününü tüm ailemizin katılabileceği bir zamana erteleme kararı aldım. Abim, yengem ve Nikhil'in otobüs biletleri burada. Bu akşam Bangalor'a gidecekler, oradan da Kolhapur'a uçacaklar. Pallavi'ye bilet ayarlayamadık. Ama onu da ayarlamaya çalışacağım. Ve on üç gün sonra hepsi eve geri döndüğünde o zaman, ancak o zaman Mansi'nin düğününü yapabiliriz.
Anne, babamın sorunu ne böyle? Bütün hevesim kursağımda kaldı.
Sorun değil kızım. Senin annen bunu da kendi lehine çevirebilir.
Nasıl?
Şöyle ki, önümüzdeki on üç günde evi ele geçirmezsem benim adım Soluçana değil. Uzun zamandır bir fırsat bekliyordum. Böyle geldi. Kullanmam gerek.
Bunu nasıl yapacaksın?
Bekle ve gör. Pallavi ailesiyle birlikte evden gidecek ve geri dönmeyecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.